Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda iki bin yirmi iki K P S S ön lisans sınavı hakkında şöyle bir konuşmuş olacağız. Herkesin en çok merak ettiği kaç net kaç puan getirir ve bunların dışında önemli birkaç soruya değinmiş olacağız. Öncelikle şunu belirteyim, çok önemli iki yıl gibi süreçten bahsedeceğiz ve iki yıl gibi önemli süreçte sizler hangi memurluğa atanabilirsiniz, kaç puanla nereleri tercih edebilirsiniz, başvurularınızı nereden ve nasıl yapacaksınız gibi önemli kısımların hepsine bu kanalda değinmiş olacağız. Muhakkak tüm bu emeklere karşılık şu an beni izleyen herkes videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm yapacağımız çalışmalardan, memur ilanlarından, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, merkezi atamalar, işkur alımları veya bunların dışında belediye alımları, bakanlıklar, farklı bakanlıkların ilanları, üniversite alımları gibi önemli tüm atamalardan haberdar olmak için sadece kanala abone olup bildirimleri aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. İnşallah en kısa sürede en iyi şekilde atanmış olursunuz. Evet, önemli birkaç soru dedik. iki bin yirmi iki K P S S ön lisans sınavında almış olduğum önemli birkaç soru. Bu ön lisans puanı kaç yıl geçerlidir gibi birçok soru geldi. Arkadaşlar şu soruyu net bir şekilde cevaplamak istiyorum. Neredeyse tüm memur, tüm bakanlık, ilanlar, duyurular, işkur veya belediye, üniversite alımları neredeyse hepsi çift yıllı puanlarla beraber atama yapmış durumdadır. Şu an belki hali hazırda olan atamaların çoğunda hala iki bin yirmi puanı geçerliliğini koruyor. İşte iki bin yirmi iki puanı da iki bin yirmi yılından daha da değerli olmuş olacaktır. Hem seçim öncesi olduğu için hem de çift yıllı bir puan olduğu için oldukça değer kazanmış olacaktır. Bilginiz olsun. Tüm memur atamasından sizlere haberdar etmiş olacağım, merak etmeyiniz. Bunun dışında sınav düzeyi zordu, puanlarda oynama olur mu ile ilgili birçok soru almıştım. Sorular zor olabilir. Türkçe kısmı veya tarih kısmı oldukça epeyce sizleri yormuş olabilir. Çok aşırı düzeyde oynama olmuyor. bir iki puan yukarıda veya aşağıda olabiliyor. Zaten birazdan tabloda değinmiş olacağız. O kısımları da aktarırken bir iki puan kayma olabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizler internetten de araştırma yaptığınız takdirde, işte puanınızı hesapladığınız takdirde bir iki puan aşağı veya yukarıya götürebiliyor. Bu her zaman olabiliyor arkadaşlar. Standart sapma için tam olarak bir fikre sahip değiliz ama aşağı yukarı kaç puan olurla ilgili önemli kısma değinmiş olacağız arkadaşlar. Bunun dışında kaç puanla hangi memur olunurla ilgili önemli sorular almıştım. yetmiş puanla beraber Adalet Bakanlığı'nın birçok alanına başvuruda bulunabiliyorsunuz. Merkezi atamada en az elli puanla beraber başvurunuzu yapabiliyorsunuz ama puanınız ne kadar yüksekse ve sizlerin kendi bölümünde bir atama varsa oldukça şanslısınız demektir. Bunun haricinde İçişleri Bakanlığı alımları altmış puanla beraber atamalar yapabiliyor. Uzman alımları mesela elli puan altmış puana yükselebiliyor. Bunun dışında polis atamalarında altmış beş puan ön lisans için, altmış puan da lisanslar için ayrılmış durumda. Subay alımlarında altmış puan, astsubay alımlarında altmış puan şartını baz alabiliyorlar. Bu puanlarda beş puan yükselip alçalabiliyor. Bunlar da zamanı geldiğinde, duyuru ilan edildiğinde sizlere bilgisini anında aktarmış olacağım arkadaşlar. Evet, önemli birkaç soruya şöyle bir değinmiş olduk. Bunların dışında yine sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtmiş olun. Şimdi isterseniz tabloya geçelim arkadaşlar.
Tabloya şimdi adım adım bakmış olacağız. En azdan en çoğa doğru sıralanmış bir şekilde, sistemli bir şekilde sizlere bilgileri aktarmış olacağım. Şunu tekrar hatırlatmak istiyorum sizlere. Bunun birkaç puan aşağısı ve yukarısı olabiliyor. Standart sapma puanı ile beraber artık karşımıza ne çıkacak bilmiyoruz ama aşağı yukarı netler bu şekilde olacağını rahatlıkla belirtebilirim. Şöyle genel yetenek, genel kültüre baktığımız takdirde on beşe yirmi yaptığınız zaman altmış yedi küsür puan alacaksınız. yirmi beşe yirmi net yaptığınız takdirde yetmiş bir küsür puan. yirmiye yirmi beş yaptığınız takdirde yetmiş nokta dokuz. yirmi beşe yirmi beş yaptığınız takdirde yetmiş üç puan üzerine çıkmış oluyor. otuz ile yirmi beş net arasında yaptığınız takdirde yetmiş beş puan üstüne çıkmış oluyorsunuz. yirmi beş ile otuz net yaptığınız takdirde bakın bu sefer yetmiş dörde inmiş durumdadır. Bu daha önceki sınavlara oranla standart sapmadan ötürü puanlar, bak netler aynı olmasına rağmen genel kültürden daha yüksek yaptığı için ve genel yetenekten daha az yaptığı için yetmiş dört puana inmiş durumda. Yani o zamanın puanı demek ki matematik daha da belirleyici olmuştu veya Türkçe daha da belirleyici olmuştu. O yüzden puanlar bu şekilde değişebiliyor. Mesela bu sene tarih kısımlarında zorlanılmış durumdadır. Tarihte herkes soruları doğru yapmadığı için birkaç önemli soruyu genel kültür kısmı belirleyici olmuş olacaktır. otuza otuz yaptığınız takdirde yetmiş altı küsür. otuz beşe otuz yaptığınız takdirde yetmiş dokuz küsür puan almış oluyorsunuz. Bunun dışında otuz beşe otuz beş yaptığınız takdirde yani yetmiş nete seksen küsür puan geliyor. otuza otuz beş net yani altmış beş net yaptığınız takdirde yetmiş sekiz küsür puan. kırka otuz beş yaptığınız zaman seksen iki küsür. otuz beşe kırk yaptığınız takdirde yine puanlar yine aynı seviyede korunmuş durumda. seksen iki buçuk olmuş bu sefer. kırka kırk yaptığınız takdirde seksen dört, kırk beşe kırk yaptığınız takdirde seksen altı puan olmuş durumdadır. Bunun haricinde kırka kırk beş yaptığınız takdirde seksen altı puan, kırk beşe kırk beş seksen sekiz puan, kırk beşe elli doksan puan, elliye kırk beş yine doksan küsür puan, elliye elli net de doksan iki küsür puan, elli beşe de elli net doksan dört küsür ve tabii ki de tam net yaptığınız takdirde yüz tam puan almış oluyorsunuz. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Bunlar aşağı yukarı bir net puan hesaplamasıydı. Hani yüzde yüz böyle olacak diye bir şey yoktur. Daha önceki yıllara oranla bu şekilde bir puanla karşılaştığımızı belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Şu an sizler kaç net yaptınız, kaç puan aralığında bekliyorsunuz? Muhakkak yorumlar kısmında belirtin ve sizler bu puanla nerelere başvurmak istiyorsunuzla ilgili kısımlara da lütfen değinirseniz en azından bilgi alışverişinde bulunmuş olacağız. iki bin yirmi iki puanı çok önemli. Ben elimden geldiğince tüm iki bin yirmi iki puanla yapılacak memur atamaları, işkur alımları, belediye veya bunların dışında üniversite alımları, bakanlık alımları ile ilgili tüm ilanları kontrol ederek sizlere sunmaya gayret göstermiş olacağım arkadaşlar.
Muhakkak tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm yapacağımız çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda farklı süreçlerden bahsetmek üzere. Hoşça kalın.